Günaydın güzel vatanım, güzel Türkiye'm, güneşim, toprağım, bayrağım, günaydın. Allah daim etsin, Allah devletimize zeval vermesin. Amin. Akabinde kardeşlerim şu konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz boğazımda hafif çatlaklık vardı. Ama ben ne yaptım? İhmal etmedim. Gittim tomografimi çektirdim ve nodül çıktı. Eğer ihmal etseydim kardeşlerim nodül büyüyecekti. Ne olacaktı? Kansere çevirecekti. Yani burada önemli olan erken teşhis gerekiyor. Erken teşhisimi yaptırdım. Erkenden ilaçlarımı kullanacağım ve temizleyeceğim. Şükürler olsun. Akabinde bir de ben şunu yapacağım. İyileştiğim zaman tamam iyileştim deyip gevşemeyeceğim. Yani hatalarımı görüp tekrarlamayacağım. Nedir hatam? Soğuk su içtim. Buz gibi soğuk su içtim. Afrika sıcakları da olsa kardeşlerim soğuk içmeyeceğim, serin içeceğim. Yani burada önemli olan iyileştiğiniz zaman nüksettirmemek. Yani aynı hataları tekrarlayıp nüksettirmemek. Önemli olan bu kardeşlerim. Ve ikinci önemli olan, hatta birinci önemli olan erken teşhis. Erken teşhis hayat kurtarır. Evet kardeşlerim. Hastanelere görseniz, hep yoğun bakımdakilere görseniz dersiniz ki değil bir tane beş tane de aşı olsa olurum dersiniz. Evet. Allah kimseyi düşürmesin kardeşlerim. Gerçekten hastanelerde neler görüyorum, Allah kimseye vermesin. Amin. Dediğim gibi bunu tekrar ettirmemek, nüksettirmemek, yani hastalığı nüksettirmemek. Önemli olan bu. Şükürler olsun kardeşlerim. Ben de işte ilaçlarımı kullanacağım. Şükürler olsun nodülümü atacağım. Ve soğuk su içmeyeceğim. Evet. Bardağın dolu tarafından bakacak olursam da şükürler olsun. Korona çıkmadı. Allah'ıma şükürler olsun. Bin şükür. Tertemiz çıktı. Korona saptanmamıştır diye çıktı. Şükürler olsun. Aşıma da az kaldı zaten. Şöyle söyleyeceğim. Antibiyotik ilaç kullandığım için antibiyotiğimi 27 Eylül'de olacağım aşımı. Bir 3-4 gün önceden bırakacağım. Yani zaten o zamana kadar Allah'ın izniyle nodülüm geçer Allah'ın izniyle. Evet. Evet kardeşlerim. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Cümleten Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.